Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Kuzey.
O ne?
<laughs>
Aa!
Kuzey, bu bilgiyi biliyor muydun? Eğer yunusları beslersen seni gemiye götürüyorlar. Batık gemiye, beyaz iğnelere. Biliyor muydun? Bak her şeyi biliyorum.
Bak burada ölmüş bir tane ahtapot var. Demek ki yakında bir tane var.
Elder Guardian'ı öldürmüştür ama olacağını sanmıyorum.
Oh, aksolot!
Assault var. Nerede gördün? Nerede?
Orada orada. Ha ha bak.
Gerçekten mi? Aha.
Bir yere kaçma.
Aha. Aha. Yavru bu ama. Büyük değilmiş. Bizim bunu kovaya almamız gerek.
Ve kova içinde maden. Oo, çok güzel.
Çok iş var. Bence direkt yaratıcıdan kova alalım.
Ben, bence de.
Kuzey bizim Kuzey hiç akso, aksolotların ne yediğini biliyor musun?
Biliyorum balık.
Tamam.
Biliyorum. Tamam şimdi içine olacak.
Gel bir saniye. Kuzey şimdi, şimdi bir dur, ben daha kova almadım.
O da. Aldım ben. İş yolda. Kaçma bir kaç. Hayır pardon.
Ve nasıl kova alacağını hiç bilmiyorsun değil mi? Su kovasıyla alacaksın.
Evet. Evet su kovası yanımda, nasıl alacağız?
Dur ben alayım. Şimdi kovayı aldık ya. Nerede bu aksolot?
Benim yanımda.
Geliyorum.
Büyülenmiş.
Yapmış mı? Oğlum. Büyülenmiş ne alaka Kuzey? Şöyle şey olur mu Minecraft'ta?
E bilmiyorum.
Alıyorum geri. Aldım. Aldım aksolot'u al. Görev tamam. Bizim bir tane daha aksolot almamız lazım.
Ama bizim en bir, bir tane su dolu şey yapmamız lazım.
Ne?
Yer su, su dolu yer yapmamız lazım.
Ee, Kuzey sen bir alan yapalım gel.
Tamam geliyorum.
Gel hadi. İlk aksolot'u bulduk. Bizim iki aksolota ihtiyacımız var değil mi?
Evet.
Bak tonlarca da balık.
Evet. O
Hmm. Kuzey gel.
buraya yapabiliriz.
Tam burası iki.
Buraya yapabiliriz.
Tamam. Aksolotu ben koyuyorum.
Koy.
Bir de düşünmeden koymayalım.
Koy koy koy.
Koyuyorum ben hani.
Ma mavi aksolota neden ihtiyacımız var diye soruyorsan an, an çünkü mavi aksolot benim şeyim.
Oğlum sen nasıl geldin?
Kanalımın şeyi.
Oğlum sen nasıl? Oğlum sen nasıl buraya çıktın? Doğru ya. Kal. Kal orada.
İstediğin, istediğin gibi kalsın. Neyse. Bizim bir tane gidip bir tane daha bulmamız lazım.
Kaçma, her seferinde böyle yapmak zorunda değilim. Ben azıcık odun alıyorum. Çünkü Minecraft'ta normal başlamamız gerek. Çünkü kim Minecraft'ta normal bir şekilde odun almadan başlamaz ki? Aksol kal orada, tamam mı? Kuzey ben azıcık taş
O ne? Asot mu? O ne?
Aksolot gördüysen aferin.
Burada balık ölmüş var.
Aksolotlar öldürmüş. Öldür, ben
O.
balık alıyorum. Direkt aksolotun yerine taşıyacağım.
Benim oyunum çok kasıyor benim. Oyunum çok kasıyor.
Şimdi al. Aksolot'u.
Hayır.
Aksolot gir şu suya. Dostum balığı ye. Gel şuraya ve balığını ye.
Aksot.
Oo! Çabuk.
Aksot, aksot, aksot. Oldu.
Nerede? Bu. Su kovası.
Öldüm, öldüm. Burada bir yerlerde.
Burada bir yerde.
Şurada, şurada tamam, şu büyük alanın yanında. Orada dolaşıyor.
Ben ne bileyim o büyük kayalığı. Tamam. Gördüm o büyük kayalığı.
O adaya doğru git, o adaya.
Gidiyorum.
Evet tamam. Mürekkep balığı dikkati çektim. Dibe, dibde.
Dipte de nerede? Aha. Benden kaçamazsın. Hayır, boğuluyorum.
Hadi.
Kaçma, gel buraya. Gel. Oğlum gel buraya. Neden bu kadar hızlı yüzebiliyor aksolotlar? Gel hadi. Gel hadi. Gel. Abi. Boğuluyorum. Minecraft'ta biraz daha nefesimizi tutabilirsek ne olurdu ya?
Heh, aldık.
Bak aldık.
Tamam.
Şimdi alanıma gidiyor. Alanımıza gideceğim.
Alan, alan nerede?
Sence nerede? Buralarda bir yerlerdedir. Bilmiyorum.
Ben sanırım buldum galiba.
Şimdi Kuzey sen balık topla. Git balık topla.
Abi bir tane daha aksot var.
Bizi ilgilendirmez. Kuzey sen git balık topla.
Tamam, tamam hocam.
Bak sana arkadaş getirdim.
O. Tamam.
Hadi gir şu, şu suya ve arkadaşına.
Ta tamam, tamam hocam. Tamam hocam. Kaç tane ihtiyacımız var? Tamam hocam.
Biz çok fazla çok fazla balığa ihtiyacımız var.
Abi bu mürekkep kesesiymiş ama. Bu ne? Aa somon.
Gel. Gir şuraya.
Aa orada somon.
Nasıl?
Aksolotlar nasıl besleniliyordu? Ben hiç aksolot beslemedim de. Dışarı çıkmak yasak.
İki tane balık buldum. Buldum. Buldum.
Oğlum kaçıyor bu. Gel buraya.
İki tane ba
Aksolotlar çok akıllı çıktı. Abi bak aklında o blok. O blok akıllarında kaldı. Çekil. Çekil şuradan. Abi bunlar çok akıllı.
Bizim çift yapmamız lazım.
Aksolotlar neden bu kadar akıllı? Mojang az daha aptallaştırır mısın aksolotları?
Şunu da kıralım.
Buradan. Kır şunu. Artık kaçamazsınız. Kaçışınız yok aksolotlar. Kalın orada.
Evet.
E Kuzey?
E ben topladım.
Şuradan şöyle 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 giderler ya.
E ben balık topladım.
Abi, he, ver onları.
İki tane al.
Aksolot nasıl besleniyor hiç bilmem.
Sanırım
Direkt atacak mıyız bilmiyorum. Direkt attım gitti.
hayatım öyle hiç, hiç al. Ot yiyorlarsa
Hiç alakası bile yok. Uuu, Kuzey ya balıkları ya biz balıkları vermememiz gerekiyorsa direkt kovayla oraya koymamız gerekiyorsa ya öyleyse. Oha oğlum ne, netherite kılıç.